Merhaba arkadaşlar. Yeni yıla giriyoruz. iki bin on altıya giriyoruz. iki bin on beşte çok güzel, çok güzel eğlendik. Çok güzel eğlenceli videolar çektik. iki bin on altıda bomba gibi videolarla karşınızda olacağım. iki bin on altı umarım herkese güzel aşklarla dolu, güzel paralarla dolu, güzel işlerle dolu bir yıl ve sağlık, bol bol sağlık diliyorum hepinize arkadaşlar. Umarım bu yıl hepimizin yılı olacak. Hepimizin. Hepinizin ve benim. Herkesin yılı olacak iki bin on altı yılı arkadaşlar. Herkesin iki bin on altı yılını şimdiden kutluyorum. Çok güzel, çok güzel yaşayacağız iki bin on altıda. Eminim ben güzel hissediyorum. Çok güzel yaşayacağız arkadaşlar. Herkese sağlık diliyorum. iki bin on altı herkese huzur dolu anlar yaşatacağımızı biliyorum. Herkese yaşayacağımızı biliyorum. Güzel videolar çekeceğim. Güzel şeyler yapacağım. Yine güzel canlı yayınlar, canlı trollemeler, yine trollemeler, değişik ifşalar. Bu yıl yine bol bol ifşalar. Yine spor yorumları, değişik yorumlar gene gelecek bu yıl. Bu yıl yine gelecek. Bu yıl yine gelecek. O zaman herkese selamlıyorum arkadaşlar. iki bin on altı şimdiden kutlu olsun. Happy Merry Merry Christmas. Happy New Year. Yes.